Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Suriyeli sığınmacılar meselesini konuşmak üzere Şam'a gidiyor. Biz de bu konuyu Kayserili vatandaşlara sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık.
Yani Suriyeli konusu evet ciddi bir konu. Biz bunun farkındayız. Fakat Özgür Bey'in Şam'a değil nereye giderse gitsin, yani bu konunun tam net bir şekilde karara varılacağına ben inanmıyorum. Çünkü bunlar artık dernek kurmuş hanımefendi. Biz bunun haberini yaklaşık 15 dakika önce aldık. İnanıyor musunuz bunların dernek kurduğunu? Belki de inanıyorsunuz. Bunlar dernek kurmuş, bunlar vakıf kurmuş, bunlar burada teşkilat kurmuş. Yani bunlar her şeyi kurmuş burada, anlatabildim mi? Bunları göndermenin tek çaresi Allahu Teala'nın izniyle birlik olacağız, beraber olacağız. Kayseri tek ses çıkarmayacak. Biz şu an Kayseri'deyiz. Kardeşlerimizin arkasındayız. Tüm Türkiye birlik ve beraberlik içerisinde olacak. Ve Allah'ın izniyle bunları böyle yıkarak, böyle dükkanlarını basarak değil. Hepsini bir araya toplayacağız. Gelin kardeşim şurada durun. Arabalara bindirip bindirip bunları göndereceğiz. Biz Türk'üz. Biz öyle kimseye eziyet etmeyiz. Anladın mı? Bizim gelmişse başımız gözümüz üstünde yeri var. Biz ona da karşıyız yani. Gidelim evlerini yıkalım. Dükkanlarını yıkalım. Şöyle yapalım. Yok. Biz bunları insan gibi göndereceğiz Allah'ın izniyle. Burada devletimizin, özellikle Cumhurbaşkanımızın konuşması, Cumhurbaşkanımızın bu konularla görüşmesi daha iyi olur. Daha mantıklı olur hanımefendi. Ama emin olun bu konunun bir an önce sağlıklı bir şekilde yerine getirilmesi gerekiyor. Çünkü yani ekonomik çok sıkıntıdayız. Yani biz kendimize bakamıyoruz hanımefendi. Öğrencilerimiz var, çalışanlarımız var, emeklimiz var. Yani ben bakıyorum, yani bunlar refah içerisinde yaşıyor. Bizim halkımız, bizim insanlarımız bu rahatlığı bulamıyor. Her birinin evinde 7 tane hanımefendi çocuk var. 7 tane. Biz daha gençlerimizi evlendiremedik. Yani bu sıkıntılı bir durum. Yani bu rahatlık iyi bir şey değil hanımefendi yani. Dinimizde de böyle bir şey yok. Yani dinimiz diyor ki evet bir yerde bir savaş var. Alabilirsin ama belli bir süre bakarsın. Okuma yazma öğretirsin. Ya zaten Avrupa hanımefendi öğretmenleri, muallimleri, doktorları hepsini Avrupa aldı. Bize gelenler Allah muhafaza eylesin. Yani çok eğitimsiz, çok cahil. Allah muhafaza. Yani niçin geldiklerini de bilmiyoruz yani. Aralarında bir sürü uyuşturucu bağımlısı, yani değişik değişik insanlar var hanımefendi. Ondan dolayı biz bunların evet bir an önce Allah'ın izniyle ülkemizden güzel bir şekilde, olumlu bir şekilde, yani sistemli bir şekilde bunları bir an önce ülkemizden göndermenin çabasına gayret göstereceğiz. Onun dışında da mesela buradan eklemiş olayım. Bakın anız yangını oldu geçen Diyarbakır'da. Bu çok önemli bir konu. Bunu da burada bahsetmek istedim. Ya niçin bugün haberlere bakıyorum, Bodrum'da bir yangın oluyor, anız yangını.
Hemen oraya helikopterler, şunlar bunlar iniyor. Diyarbakır'a, Mardin'e böyle bir şey yok. Yani biz bu konuda da sıkıntıdayız. Yani biz birlik olacağız hanımefendi. Beraber olacağız. Bizim için Diyarbakır, Mardin neyse Bodrum'da, Milas'ta, Köyceğiz'de, Fethiye'de aynıdır. Antalya, Muğla'da aynıdır. Tunceli bizim için nasılsa Malatya'da, Ankara'da, Eskişehir'de aynı olmak zorundadır. Yani bir şey var. Bir şarkı söylüyor Trabzonlu abimiz, Rizeli yanılmıyorsam. Diyor Trabzon'da kar yağsa Rize'de uşurum. Malatya'da bir polis şehit olsa yanıp tutuşurum. Lan nerede yanıp tutuşuyorsun sen Mardin'de? Kim yanıp tutuşturuyor? Biz bilmiyor muyuz yani? Biz görmüyor muyuz yani? Hanımefendi, birlik beraberliğe çok ihtiyacımız var. Dua ediyoruz. Biz halkı kin ve düşmanlığa karşı değil, biz birlik ve beraberliğe davet ediyoruz. Bizim bu konuştuklarımız gerçekten birlik ve beraberlik sinyalleridir.
Anlaşmak lazım ya. Tabii ki döner onlar da. Ne olsun gayrın bundan sonra. Burada bu yana olay süreceğine gitseler daha iyi olur. Tabii. Özgür Özel olsun veya başkası olsun. Her neyse bir vatandaş. Gitmeleri daha iyi bence. Çünkü burada şiitti miydi daha kötü olur. Millet tedirgin oluyor harp. Duyarsız kalıyorlar. Yani bunları önlemeleri lazım. Gerçekten de gitsinler. Herkes de yani çoğu adam mırıldanıyor bilmem ne diyor, bunlar duruyor bilmem şu. Yani insanlar kinliyor yani. Gitse daha iyi yani. Gerçekten yani söyleyeceğim söz bu kadar.
Suriyelilerin faydası ne, getirisi ne, götürüsü ne? Hepsini konuşurum. Bak hepsini konuşurum. Ben çünkü organize çalıştım. Bunlar yok yine. Adam benim ardıma geliyor, bırakma diye. Taksin ardıma geliyor. Bunlar geldi, yüzüne bakmıyor. Hadi biz iyi kötü emekli olduk. Emekli olduk. Bizden doğan nesiller ne olacak? Getirdiler Suriyelileri organize piyasaya sürdüler. Bıldırcın yavrusuymu. O şimdi şu an nereye kaldırırsan kaldır. Hangi taşı kaldırırsan kaldır. Altında bunlar çıkıyor. Kadın doğum bunlar. Çocuk acil bunlar. Her yerde var, bir yerde yok. Vergi dairesinde yok. Vergi dairesinde yok. Ha gitsin, biri kalmasın. Ha şimdi şu var, ben mobilyacıyım. Organize çalıştım ben. Bunların birçoğuna da çalıştım bak. Buraya gelenler Arap kökenli, Kürt kökenli. Türkmenler niye gelmiyor? Ben Maraşlıyım. Maraşlıyım ben. Savaş var, savaş var diyor. Ben savaş olduğuna inanmıyorum. Niye? Şu iki üç bayram oldu, gitmiyorlar. Ondan önce tıklım tıklım geliyordu. Geliyorsa getirme. Geliyorsa getirme.
Ha çekmesin çekebilirsin yani.
Peki Özgür Özel'in bu görüşmesi ne olur sizce?
Vallahi Özgür Özel'in görüşmesini tam olarak net olarak bilemiyorum.
Esed'le Suriye meselesini görüşecek Şam'da.
Ha keşke olsa da bunların biri kalmasa. Bak ben o kadar çalıştım, ben mobilyacıyım. Bunlar tamam işveren çalıştırıyor. Niye çalıştırıyor işveren? Faydası ne? Faydası ne? Bu bir sigorta 6-6,5 milyar. Bu 10 tane 30 tane Suriyeli çalışırsa 10 kişinin maaşı bedavaya geliyor bak. 6,5 milyar. 10 kişinin maaşı bedavaya geliyor. İşverenin işine de geliyor. Bunların işine de geliyor. Kayıtlı kimliği veriyorum. Kimliğini veriyorum. Devletin her şeyinden faydalandırıyorum. Çalıştırıyorsan kayıt dışı çalışma sigortasını yaptır. İşverenin kasasına kadar devletin kasasına kalsın. Bunun 30 kişide 10 kişi maaşı bedava. Ha şu da var. Bunları fabrikanın neresinde çalıştırıyor? Genellikle mobilya sektörü bak. Mobilya, ben mobilyacıyım. Mobilya sektörü. Tekstil fabrika bunları almıyor. Tekstilde yok. Organize bazı yerlerde bunlar da yok. Ha çalıştıkları yerlerde neresinde kullanıyorlar? Bak. Fabrikanın depoda, sevkiyatta, çakımda. Niye kesimde yok? Ben kesimciyim. Şerit planı veririz hepsini kullanırım. Kesimciyim ben. Niye kesimde yok? Herhangi bir yeri kestirdiği zaman sigorta yok. Ya bunları çalanın suçu var da yiyenin suçu yok mu? Yukarıdakiler çaldı. Organizedeki onukçulardan faydalanıyor. Benim işim dolgun. Benim işim dolgun.